Aşı şu. Bu aşı bu. Bunu sokacaksın. Bir, bir tarafına. Şunu tamamını soksan, hatta ilacın bütününü soksan. Ne olacak yani? Bunun ne ya, yan, yan etkisi şu olur. Parçalar. Parça parça olursun.
Yani herkes aşı mı olsun demek istiyorsunuz efendim?
Biz bu herif hariç herkes aşı olsun istiyoruz.
Siz aşı oldunuz mu?
Kendime aşı yapmamı mı istiyorsunuz? Hı? Bu aşıyı kendime sokmakla kalmayacağım. Bu masadaki her şeyi e, yapıyorum. Kendime yapıyorum aşı. Al.
Efendim yapmasak mı acaba?
Efendim? Yapma. Konuşma! Ben kendimi feda ediyorum, sen konuşuyorsun. Ah, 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 ah. Uh. Ay. Gördüğünüz gibi hiçbir yan tesiri yok. Ay bugüne kadar vurdurmamam kabahat. Bundan sonra her geleni vurduracağım. Her geleni, her tarafıma aşı yaptıracağım.